Bu videoda çok önemli ve aslında biraz da hassas bir konuya değineceğiz. Terapi. Psikologlar sadece akıl hastalar içindir. Benim sorunum yok ki, neden gideyim? Sadece deliler terapiste gider. Bu cümleler size bir yerden tanıdık geliyor mu? Eminim geliyordur. Çünkü toplumumuzda terapiye dair çok fazla yanlış algı ve ön yargı var. İşte bu videoda bu yaygın yanılgıları tek tek çürütecek, terapinin aslında ne olduğunu, kimler için olduğunu ve neden hepimizin hayatında bir noktada faydalı olabileceğini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Sadece deliler terapiste gider. Bu ifade terapinin sadece ciddi ruhsal bozuklukları olan kişiler için olduğu fikrini pekiştirir. Peki gerçek ne? Bu kesinlikle doğru değildir. Terapiye giden insanların büyük çoğunluğu deli değildir. Aksine hayatın getirdiği stres, kaygı, yas, ilişki sorunları, iş stresi, özgüven eksikliği gibi günlük zorluklarla başa çıkmak isteyen, kendini daha iyi tanımak isteyen, kişisel gelişimi hedefleyen, sağlıklı iletişim kurmak isteyen, kısacası daha bilinçli ve mutlu bir yaşam sürmek isteyen bireylerdir. Tıpkı fiziksel sağlığımız için doktora gittiğimiz gibi ruh sağlığımız için de bir uzmandan destek almak tamamen normal ve sağlıklıdır. Bir diğer yaygın düşünce, terapiye gitmek zayıflık göstergesidir veya benim sorunlarımı kimseye anlatmama gerek yok, kendim halledebilirim. Gerçek ise bunun tam tersi. Terapiye gitmek kişinin kendi iç dünyasına bakmaya cesaret etmesi, yardım isteme olgunluğuna sahip olması ve kendini geliştirmeye açık olması demektir. Bu bir zayıflık değil, büyük bir güç ve farkındalık göstergesidir. Hayatımızda bazen objektif bir bakış açısına, dışarıdan bir desteğe ihtiyaç duyarız. Bir terapist yargılamadan dinleyen, size ayna tutan, farklı bakış açıları sunan ve kendi çözümlerinizi bulmanızda size rehberlik eden profesyonel bir destektir. Her şeyi tek başınıza çözmek zorunda değilsiniz. Terapiye gidip ne yapacağım ki? Sadece konuşacağım. Zaten arkadaşlarımla da konuşuyorum. Bu da sıkça duyduğumuz bir yorum. Peki gerçek ne? Terapi sadece konuşmaktan ibaret değildir. Elbette konuşmak önemli bir parçasıdır. Ama bir terapist sıradan bir arkadaş veya bir aile üyesi değildir. Terapistler insan psikolojisi üzerine eğitim almış, belirli teknikler ve yaklaşımlar konusunda uzmanlaşmış profesyonellerdir. Seansları sırasında duygusal kalıplarınızı, düşünce biçimlerinizi, davranışlarınızı anlamanıza yardımcı olur. Farklı terapi ekolleri, bilişsel davranışçı terapi, şema terapi, dinamik terapi ve benzeri farklı teknikler kullanır. Terapistiniz size özel olarak tasarlanmış stratejiler ve araçlar sunarak sorunlarınızla başa çıkma becerilerinizi geliştirmenize, yeni bakış açıları kazanmanıza ve daha sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmenize yardımcı olur.
Terapiye başlarsam yıllarca gitmek zorunda kalırım veya çok pahalı, benim bütçeme uygun değil. Bu endişeler de terapiye başlamayı erteleyen nedenlerden. Peki gerçek ne? Terapi süresi kişinin ihtiyaçlarına, sorunun niteliğine ve terapinin türüne göre değişir. Bazı kişiler için kısa süreli, odaklanmış terapiler yeterli olurken bazıları için daha uzun süreli bir süreç gerekebilir. Bu tamamen kişiye özel bir durumdur ve terapistinizle birlikte belirlenir bu durum. Maliyeti konusuna gelince evet, terapi bir yatırım gerektirir. Ancak ruh sağlığınıza yapılan bu yatırım uzun vadede yaşam kalitenizi arttırarak daha verimli, daha mutlu ve daha sağlıklı bir birey olmanızı sağlar. Ayrıca bazı belediyelerin, üniversitelerin veya sivil toplum kuruluşlarının uygun fiyatlı veya ücretsiz terapi hizmetleri sunduğunu da unutmamak gerekir. Araştırmak önemli. Terapistliğe gideyim de bana hayatımı nasıl yaşamam gerektiğini söylesin, sorunlarımı çözsün. Bu da sıklıkla karşılaşılan bir beklenti. Bir terapist size ne yapmanız gerektiğini söylemez. Hayatınızla ilgili kararlarınızı sizin yerinizde almaz. Terapinin amacı size balık vermek değil, balık tutmayı öğretmektir. Terapist size kendi iç kaynaklarınızı keşfetmenizde, sorunlarınıza farklı açılardan bakmanızda, düşünce ve duygu kalıplarınızı anlamanızda rehberlik eder. Kendi çözümlerinizi bulmanız için size alan açar, farkındalığınızı artırır ve daha sağlıklı başa çıkma mekanizmaları geliştirmenize yardımcı olur. Nihai kararlar ve değişim sizin elinizde. Peki kimler terapiye gitmeli? Cevap basit: herkes. Elbette depresyon, anksiyete, panikatak gibi klinik durumlar için terapi elzemdir. Ancak bunun dışında ilişki sorunları yaşayanlar, aile, partner, arkadaş gibi, yas süreci geçirenler, stresle başa çıkmakta zorlananlar, özgüven eksikliği yaşayanlar, öfke kontrol sorunları olanlar, travmatik bir olay yaşamış olanlar, kariyer veya yaşam hedefleri konusunda belirsizlik yaşayanlar, kendini daha iyi tanımak, kişisel gelişim sağlamak isteyenler, duygularını yönetmekte zorlananlar ve evet, sadece iyi hissetmek isteyen herkes terapiye gidebilir. Terapi bir lüks değil, ruh sağlığınız için bir ihtiyaçtır. Gördüğünüz gibi terapiye dair yanılgılar aslında terapinin ne kadar değerli ve normal bir süreç olduğunu gölgeliyor. Unutmayın, ruh sağlığımız fiziksel sağlığımız kadar önemlidir. Tıpkı grip olduğumuzda doktora gittiğimiz gibi ruhumuz yorulduğunda da, zihnimiz karıştığında veya duygusal olarak zorlandığımızda da bir uzmandan destek almak tamamen doğal ve sağlıklı bir davranıştır.
Terapiye gitmek bir utanç kaynağı değil, aksine kendinize ve yaşamınıza gösterdiğiniz değerin bir işaretidir. Umarım bu video terapiye dair ön yargılarınızı kırmanıza yardımcı olmuştur. Eğer siz de terapiye başlamayı düşünüyorsanız lütfen bu yanılgıların sizi alıkoymasına izin vermeyin. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin de terapiye dair bildiğiniz veya yaşadığınız yanılgılar var mıydı? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.